20 Şubat 2024 Sevil NURİYEVA, Star Gazetesi. Avrupa'nın Rusya korkusu, Putin ve çevresindeki algı. Münih toplantısına katılan batılı liderlerin beyanlarına bakılınca Rusya tehdidi başlıklı çerçevesinin genişletildiğini görüyoruz. Ukrayna ile savaşta cephe muharebelerini kendi lehine dönüştürebilen Rusya'nın halen gündem oluşturduğunu, Avrupa'nın esas mevzusu haline getirildiğine tarihi arka planına bakmak şarttır. Putin üzerine şeytanlaştırma gayretinin esas gayesini Batı'nın nihai hedefine göre anlamak gerekiyor. Putin uzun zamandan beri Ukrayna sürecinin 3 merhaleli olacağına dair çeşitli röportajlarında işaretler veriyordu. Anlaşılan Putin hesabında yanılmamış. Kremlin, Ukrayna sürecinin Polonya ve Baltık ülkeleriyle devam edeceğini ilk günlerden işaret ediyordu. Üzerine bu sürecin 3. merhalesinde Avrupa'nın esas ana aktörlerinden Almanya ve Fransa'nın da devreye açıktan gireceğini öngörüyordu. Münih toplantısı Kremlin hesaplarını doğruluyor oldu. Avrupa ile Rusya'yı karşı karşıya getirmek fikri kime ait? Tabii cevabını bildiğimiz retorik bir sorudur bu. ABD ile İngiltere ittifakı tek renkli ittifak değildir. Orta vadede bu çok renkliliği açıktan göreceğiz zannımca. Rusya neden Ukrayna'daki savaşını zamana yaydığını şimdi daha net anlıyoruz. Rusya kendini yormak isteyen rakiplerinin de yorulmasını sağlamak istedi. Galiba bunu da başardı. Avrupa'yı Rusya ile korkutmak ve bunu hissettirir noktaya getirmekse olayın göründüğünden vahim duruma sokma gayretidir. ABD ve İngiltere için Rusya'nın bu durumu hayal kırıklığıdır. Çünkü ABD merkezli algı aparatları Rusya'nın savaşın başlamasından az zaman sonra çökeceğini öngörmekteydi. Hesaplar gerçeği yansıtmadı. Evet, Rusya ciddi sorunlar yaşıyor ama bu ABD'nin beklediği kadar güçsüz olmadığını da aynı Batı ittifakına göstermiş oldu. Rusya'nın Avrupa üzerine yürüyemeyeceği bu kadar açıkken neden hala Rusya ile Avrupa korkutuluyor? ABD ve İngiltere ısrarla Almanya ile Rusya'yı neden yeniden karşı karşıya getirmek peşinde? Avrupa kamuoylarındaki değişen değerler dizisi bunun nedeni olabilir mi? Rusya'da seçimlere az kaldı. Böyle bir süreç içinde hapishanede vefat eden Putin muhalifi siyasi figür Navalny'nin ölümü dahil tüm olanları Putin yaptırdı olarak gösterilmesi de tesadüf değil. ABD ısrarla Rusya'nın çıkmaza girmesini arzu ediyor. Çünkü bu süreçten ABD'nin kendi içindeki dengeleri de yerinden oynattı. ABD seçimleri ve başkanın kim olacağı seyrin rengini belirleyeceği açıktır. Bu durumda konsolide konusu ABD toplumu için de geçerli bir gerekliliktir. Batı hep dış tehdit konusunda konsolide olmuştur. Avrupa tarihine baktığımızda düşman olmayınca düşman icat etmenin gerekli olduğunu görüyoruz. Aksi takdirde Avrupa kendi içindeki bitmeyen hesaplaşmalara yeniden gebe olacağı aşikardır. ABD-Çin rekabeti açık sıcak çatışmaya geçmeden dünyayı Rusya ve Avrupa arasındaki soğuk savaşla meşgul etmek Amerikan stratejileri için geçerli akçedir.
Putin bu savaş Batı ile Rusya arasındadır, bizim savaşımız Ukrayna ile değil derken haklı olduğunu her geçen gün meydana çıkan yeni siyasi durum teyit ediyor. Rusya'nın Avrupa'ya savaş açacağı teorisi her geçen gün geçerli bir argüman olarak pişiren ABD-İngiltere ittifakı için asıl mesele dünya paylaşımıdır. Yani Ukrayna gibi Avrupa'yı da kullanışlı koz olarak görmeleri fikir olarak yeni değil ama bu durumun yeni siyasi tablo oluşturacağı açıktır.